Nerede oğlum bu Arda? Arda üvey babası sopa ile dövdü. Vallahi çıkıyor. Yani YouTube'a şunu aratıp bir tane video bulmak tartışmalı bir durum. yedi yüz yetmiş üç bin görüntülenme.
Konuşmaz.
Bunu, ba- bunu bana nasıl yaparsın Miray? Aldattın beni.
Dur dur altyazıyı açalım da anlamıyorum.
Bunu bana nasıl yaparsın Miray? Aldattın beni.
Altyazı bile mal, malcank.
Hayır, ağlamayacağım. Görürsün sen Miray. O adamla beni aldattığın için pişman olacaksın. Ben şimdi sana sorarım Miray. Bekle sen. Madem ki beni aldatırsın, ben de seni kıskandırırım Miray. Kıskan bakalım. Fakir değil mi ya? Ne yapıyor? Bir kızla el ele yürüyor. Sorarım ben sana fakir. Amacı ne ya bunun, amacı ne? Fakir! Bana bak fakir, ne yapıyorsun sen? Bu seni ilgilendirmez Miray. Ne demek ilgilendirmez ya? Bir kızla el ele yürüyorsun. Amacın ne fakir? Ne yapıyorsun sen? Asıl senin amacın neydi Miray?
Abi sesler.
Bunlar ne oğlum?
Geçen gün seni
Abi ses sesleri niye öyle o kadar cıvıklaştırmışlar?
Abi sesleri niye öyle cıvıklaştırmışlar? Bu bir. İkincisi beni nasıl bu geçebiliyor ya?
Buna abi böyle şeyler oluyor ya, işkence şeyleri abi, gözünü falan şey. Şafağa oturtacaksın abi karşısına böyle bütün gün bunu hissettireceksin.
Yani adamlar yani
Ama şimdi abi şöyle düşünmek lazım. Ee, güzel bir kurgu var ortada.
Minecraft, Minecraft R P mi? Fakir, çirkin çocuk.
Aynen abi, roleplay.
Niye fakir? El ele tutuşuyorsun. Fakir, fakir. Bir de ince bir ses. Bu yani. R P. R P böyle bir şey değil.
<laughs>
R P böyle bir şey değil. Ben size söyleyeyim bu arada bunu. Böyle bir şey değil. Zengin fakir serisi. Küçükleri bunu niye nasıl anlayabiliyor ki? Biraz daha izleyelim.
bir adamla yemek yerken gördüm. Fakir, o adam benim arkadaşım, tamam mı? Bu kız da benim arkadaşım o zaman. Beğenmiyorsan yol orada, defolup gidersin. Öyle olsun fakir. Sorarım ben sana fakir, sorarım. Hadi gel.
Adamın adı mı fakir yoksa ya?
İsmi ismi fakir abi.
Adamın adı mı fakir herhalde yani. Bir etiket olarak sürekli buna gülen Barışçı'ya de gülüyordur demiş Moralesçi. Senin ben de hayatını sikerim. Açarım şimdi senin yüklediğin videoları ha. Ya bak. Ne alakası var lan? Yavşak. Fakir fakir fakir. Sensin lan fakir.
Bu abi şimdi fakir ya, bir de zengin diye bir karakter var.
Ya Yiğit Bey.
üç bölümde bir V S atıyorlar.
Bir saniye Emir Bey. Yiğit Bey burada mısınız? Telefonda mısınız?
Yiğit Armut. Zorunda kaldım. Çünkü babamı arayıp bunları söyleyemem. Babam zaten birazdan damlayacak eve. Yatar içeride. O yüzden sıkıntı. Yiğit gelsin.
Biz de gidelim şöyle. Demek öyle fakir. Bu iş bitmiştir. Ayrılıyorum senden fakir. Al bu eşyalarını da ne yapıyorsan yap. Bu iş artık bitmiştir. Nasıl kıskandı ama gördün mü? Fakir sanki biraz abarttık gibi. Sonuçta o senin karın. Umurumda bile değil. O da o adamla yemek yedi.
Ne diyor Emir bunlar?
Fakir buraya...
Ama yayın kategorimiz P U B G'deymiş. Allah aşkına kurtar beni. Just chatting. Hah.
Çok çok duygusal bir hikaye var abi ortada. Ben biraz du- duygulandım.
Bu arada bu arada be, biz günde bir iki doz nasıl ya? Bir iki doz işte buna benzer şeyleri izliyorduk ya. Bence e, bununla izleyelim ara ara bir tane her gün. Neden yedi yüz yetmiş üç bin beş yüz üç kişi arasında biz olmayalım? Bir F beş diyeceğim. Şu an yedi yüz yetmiş beş bin olduysa canım çok sıkılacak. yedi yüz yetmiş altı bin oldu.
Abi bu bir <laughs> bir milyon.
yedi yüz yetmiş altı.
Şimdi abi hikayeyi, hikayeyi kaçırmamak lazım. Takip etmek lazım.
yedi yüz yetmiş altı bin oldu Emir. Emir bu adamlar
Arkadaşlar merhaba.
niye mesela buna vermemişler yılın YouTuber içerik üreticisi zımbırtısını?
Abi,
Bu adam bu ne? Emir bu ne?
abi e, <laughs>
Emir bu ne? Emir para basıyor, para para. Emir pat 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 pat.
Oha. Bak ben dedim dedim abi bak zengin versus fakir versus atıyor diye üç bölümde bir.
Emir bu ne?
Abi bak kaç milyondur abi tahmin edelim.
Emir ben sana bir şey söyleyeyim mi?
elli, elli diyorum abi.
doksan yüz var ha. doksan doksan yüzü var.
Ay, aylık aylık elli abi ama geçmiş aylardan da izlendiği için
Aylık elli olamaz. Aylık elli olamaz. Aylık çok daha fazladır.
yok yok geçmiş ayı saymazsak ellidir abi bence sadece. Tek bir aydan. Ama yoksa daha fazladır zaten.
iki buçuk milyar mı?
<laughs>
Aylık yüz yirmi milyon.
İşte geçmişten izleniyor abi. yüz yirmi milyon aylık.
Abi küçükleri izliyor, sıkma canını. Kardeşim şimdi bu küçükler bu beş sene sonra büyümeyecek mi? Oradan bir el at. on yaşında olsa, dokuz yaşında olsa beş sene on dört kurtarmaz. altı, altı sene ileriye koy. on beş yaşında yeter. üç sene sonra da oy kullanmaya başlar. O zaman da bir milletvekilliği adaylığını koy. Zaten bu kanalda büyük ihtimalle o seneye kadar yedi sekiz sene içerisinde elli altmış milyon olur. O kazandın zaten seçimleri. Bitti. Demek ki bir Minecraft kanalı bütün her şeyi çözüyormuş. Şeyi çözüyormuş. Ama şimdi ama şimdi şey var. Ee, şey olayı var. Şimdi bu kanal yetmiş yedinci sırada Country Rank'ta, yani ülke sıralamasında yetmiş yedinci sırada bu adam. Ama şöyle bir olay var. Bir de bu arada yüzde yirmi beş azalmış son otuz günde abonesi. Onu ben üzüldüm. Evet. Ee, şöyle bir şey var. Bu çocuk kategorisine giriyor diye biliyorum bu adamın kazancı. Ama bilmiyorum, çocuk yok videoda.
Girmeye girmeye de bilir abi. Şimdi Minecraft hani
Evet evet çocuk yok videoda. Videoda çocuk yok. Mesela videoda bir çocuk görseli, bir çocuk olduğu zaman çocuk kategorisine giriyor. Çocuk kategorisinden dolayı da kazandığı para onda birine falan düşüyor yani. Ama sanmıyorum.
bence çocuk kategorisi çocuk kategorisi olsa bu kadar izlenmez bence zaten.
Oğlum nasıl çocuk kategorisi olsa o kadar. Çocuk kategorisinin de artısı şu. Çocuk kategorisi direkt bütün çocuklara bildirim yolluyor. Yani YouTube onlara daha özel bir e, olay sağlıyor. Daha özel bir yer sağlıyor. Çünkü paranın onda dokuzunu YouTube kazanıyor. Baktığında.
Ama işte abi hani bu, bu değildir ya. Minecraft yani Minecraft bir oyun sonuçta.
Yayında bildirim gelmiyor diyen arkadaşlara sesleniyorum buradan.
Biz de zamanında çok
Feedback alt tire tur at Nimo T V adresine mail atmayı söyleyebilirsin. Orada direkt cihaz ve Nimo hesabına bakarak araştırsınlar. Artı olarak kullanıcı Nimo'da bir yayını izliyorsa ve uygulama açıksa zaten bildirim almıyor servislerden. Bu da ek bilgi. Neden yayın yani vay canına. Yani eğer zaten Nimo'nun uygulamasındaysan bildirim almıyormuşsunuz. Feedback alt çizgi tur at Nimo T V diye bir yere e, şey yapılıyormuş. Ne saçma sapan bir şeyse bu. Yani söyleyeyim. Şu maili atıyorum ya. Maili attım şeye. Attım chat'e. Bizim modlar atar tekrardan.
Yo abi diyor, ben aldım Nimo'dayken. Yani o yüzden bu kanalın kanal bu kanal çok pis kazanıyor ya. Bu yetmiş yedinci sırada. Bir dakika ben bir şeye bakacağım.
Abi <laughs>
Şşş. Bekle. Benim Barışçı kanalı kaçıncı sırada? Ona bakacağım. Benim Barışçı kanalı altmış dördüncü sırada. Benim Barışçı kanalı altmış dördüncü sırada. Allah Allah. Çok garip. Benim kanal görüntülenmem kaç totalde? Emir?
senin daha fazladır abi.
Yok lan. iki buçuk milyar o adam, ben dokuz yüz milyon oluyorum daha yeni. Ben daha bir milyar olmadım.
Wow, o, o. Ama ha, doğru.
Adam, adam, adam beni üçe katlamış. Adam beni üçe katlamış.
Abi.
Gerçekten inanılır gibi değil. Bunlar bu arada dava sürecinde alınıyor. Bilgi dahilinizde olsun. Bu sayıların böyle olduğuna bakmayın. Şu sayılar bizim işimize yarayan sayılar. Marka zedelenmesinde çok kanıtlı bir olay. Çünkü üç otuz dörtten üç otuz bire düştük. Tekrar tekrar yükseliyor kanal da. Ee, şunlar çok işimize yarayacak şeyler. Bunların hepsinin kaydı alındı. Ayrıca Instagram'ında ayrıyetten hepsinin. Adamlar beni bir nerede linçleyememiş biliyor musunuz chat? Emir.
Nereden abi?
Twitter.
<laughs> Abi şaşırmadım. <laughs> Gibi.
Neden biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Arındık, aynen arındık desek daha iyi. Neden biliyor musunuz? Twitter, neden Twitter'dan? Oranın kitlesi zeki zeki. O yüzden sıkıntı yok. Zeki, anladın mı? O zekiler, bir elit kitle var orada. O zekiler deseler ki ya Barış kakar çıkar sallar herkese şimdi. Darma duman eder ortalığı. Onlar da Twitter'da aktif değilim ya. Eskisi gibi aktif değilim. Çok canımın sıkılması lazım benim Twitter'a girmem için. Yani araştırmasını bilen arkadaşlar, olayları bilen arkadaşlar Twitter'da, ama sıkıntı yok. Bu arkadaşların çıkması falan. Onlar da dava sürecinde dediğim gibi çok çok şimdiler. Bugün avukat bize bir yazı hazırlayacaktı. Biz onu içeriye vereceğiz büyük ihtimalle de. Ee, şey yapacağız. Siz söyleyin. Bir muhabbet var. Ee, Mimo tarafına da vereceğiz o yazıyı. Çünkü biz Mimo tarafından da şikayetçiyiz. Biliyorsunuz bazı durumlardan dolayı benim istatistiklerim paylaşıldı, çalındı ve verildi. Ya çalındı ya verildi. Ee, e, Abi Jao'nun takipçileri senin K C Hitbox olduğunu bugün yeni öğrendim. Neredeyse kimse bilmiyormuş.